Değerli üreticilerimiz, kazlar ekonomik değer taşıyan eti, ciğeri ve tüyleri için yetiştirilirler. Kazlar çevre şartlarına ve hastalıklara karşı dayanıklı hayvanlardır. Ayrıca yağı her türlü yemekte kullanılır. Ciğeri ise Avrupa ülkelerinde fazla miktarda tüketildiği için ihraç edilebilme imkanı yüksektir. Tüyü yatak yorgan yapılarak değerlendirilir. Aile tipi küçük işletmelerde kaz sürüleri mevcut ahırda ayrılan iyi altlıklı ve havalandırmalı küçük bir bölümde barındırılabilirler. Büyük işletmelerde ise kullanılmayan ahır ve kümesler yetiştiricilik için değerlendirilebilir. Kaz yetiştiriciliği yapılacak kümeste her bir kaz için yarım metrekarelik bir alan ayrılır. Eğer sürü büyükse gezinti alanları ve kümes içi kazların birinden diğerine geçmesini sağlayan bölmelerin bulunduğu kısımlara ayrılmalıdır. Kaz yetiştiriciliğinde kuluçka makinalarıyla üretim tercih edilmişse kuluçkalık olarak kullanılacak yumurtalar gerekli sıklıkla toplanmalıdır. Böylece yumurtlama sezonunun genellikle Şubat ayı ortalarında başlaması nedeniyle soğuk yörelerimizde embriyonun donması önlenmiş olur. Toplamadan sonra kirli yumurtalar ılık dezenfektanlı suyla iyice yıkanmalı, gerekirse üzerindeki kir tabakası bulaşık teliyle temizlenmelidir. Kuluçkalık olarak kullanılacak yumurtaların yaklaşık yüz elli gram ağırlığında düzgün şekilli ve pürüzsüz yüzeyli olması, çatlak ve kirli olmaması gerekir. Yumurtalar az sayıda olursa küçük fümige dolabında tütsülenerek dezenfekte edilir. Bu işlemlerden sonra yumurtalar on üç ila on beş santigrat derece arasında sıcaklıkta yüzde yetmiş ila yüzde seksen arasındaki nispi nemli odalarda bir hafta süreyle bekletilebilirler. Gerekli nemi oluşturmak için içi su dolu bir kap bırakılır ya da zemin hafif ıslak tutulur.
Bekletme süresinin sonunda kuluçka makinesine konulmadan önce yatay pozisyonda eleklere dizilmiş yumurtalar muhafaza edildikleri dolapta yirmi dakika tütsülenir. Tütsüleme işleminin bitiminde dolabın kapısı açılarak oda iyice havalandırılır. Dezenfeksiyon dolabından çıkarılan yumurtalar kuluçka makinelerinin bulunduğu yaklaşık yirmi iki santigrat derece sıcaklıkta beş ila altı saat bekletilirler. Bekletme işleminin ardından makinelerin gelişme bölümüne yerleştirilirler. Yumurtalar makinenin otuz yedi buçuk santigrat derece sıcaklık ve yüzde seksen beş ila yüzde seksen yedi arasında sağlanan nispi nem ortamındaki gelişme bölümünde yedi gün bekletilirler. Yedinci günden itibaren makinenin dışına alınıp dezenfektanlı bir suyla ıslatılırlar. yirmi ila yirmi beş dakika süreyle kuruma ve soğumaya bırakıldıktan sonra yumurtalar tekrar makineye konur. Bu işlemler sırasında yumurtaların ısısının otuz iki santigrat derecenin altına düşmemesine dikkat edilmelidir. Embriyo gelişimini izlemek ve erken ölen embriyoları kuluçkadan uzaklaştırmak için yumurtalar yaklaşık sekizinci günden itibaren üç gün arayla ışık altında incelenirler. Kuluçkalık yumurtalar yirmi sekizinci günde makinelerin çıkış bölümüne aktarılırlar. Bu bölümde sıcaklık otuz yedi buçuk santigrat derece civarında tutulurken nispi nemin yüzde doksan beş ila yüzde doksan altı dolayında tutulması gerekir. Çıkan civcivler ana makinelerine aktarılırken kalan yumurtalar ve kabuklar ayıklanmalıdır. Değerli yetiştiricilerimiz, doğal kuluçkayla üretimde ise bir dişi kazın altına konan on ila on iki yumurtadan yaklaşık sekiz ila dokuz civciv elde edilir. Ayrıca tavuklar da altlarına dört ila altı kaz yumurtası konularak kuluçkaya yatırılabilirler. Kuluçkadan çıkan civcivler işletmelerde mevcut ana makinelerine yoksa civciv büyütme odalarına alınırlar. Büyütme odalarında sıcaklık otuz santigrat derece olmalıdır. Gece boyunca hafif ışık sağlanmalıdır. Büyütme odalarında civcivlere başlangıç yemi olarak yüzde yirmi ila yüzde yirmi iki ham protein içeren civciv veya hindi palazı yemi verilir.
Yem nemlendirilmiş ince veya kırık pelet şeklinde verilebilir. Palaz döneminde ise kazlar hava şartlarına ve meranın durumuna göre birinci haftadan itibaren salınırlar. Bu dönemde başlangıçta verilecek kesif yem dışında doğal yemlerden de yararlanılmalıdır. Kazlar bir aylık oluncaya kadar kırk ila elli adetlik bölmelerde yetiştirilirler. Altlık olarak ağaç talaşı, doğranmış sap veya ağaç yosunu kullanılabilir. Bu malzemelerin sağlanamadığı durumlardaysa zeminin ıslak kalmaması için sık sık değiştirilmek şartıyla kuru ot veya saman kullanmak da mümkündür. Alaç döneminde kazların meradan azami ölçüde faydalanmaları sağlanmalıdır. Bunun için ek yemin akşam saatlerinde ve belirli miktarın üzerinde verilmemesi tavsiye edilir. Değerli yetiştiricilerimiz, üç buçuk ila dört ay gibi bir sürede normal kesim ağırlığına ulaşan kazlar, yetiştiriciler tarafından yılın son aylarında kesilirler. Son yıllarda ülkemizde Pekin ördeği yetiştiriciliği de yaygınlaşmaktadır. Başta eti olmak üzere tüyleri ve gübresinden de yararlanılan Pekin ördeği, basit yapılı barınaklarda rahatlıkla yetiştirilebilirler. Pekin ördekleri eski tavuk işletmeciliği yapılmış olan kümeslerde yetiştirilebilir. Duvarlara yarım metrekarelik çıkış delikleri açmak gerekir. Bunun dışında üç tarafı kapalı, bir tarafı açık sundurmalarda Pekin ördeği yetiştiriciliğinde kullanılır. Pekin ördeği sürülerinde Şubat ve Kasım ayları arasında kırk hafta boyunca her ördekten ortalama iki yüz adet civarında yumurta elde edilmektedir. Düzgün şekilli yetmiş beş ila yüz on gram arasında ağırlığa sahip damızlık yumurtalar sekiz ila on iki santigrat derece arasındaki sıcaklıkta yüzde yetmiş ila yüzde yetmiş beş civarındaki nispi nemli bekletme odalarında en fazla sekiz gün bekletilirler. Daha sonra kapalı bir odada on dakika dezenfekte edilirler. Dezenfekte edilen yumurtalar sıcaklığın otuz yedi buçuk santigrat derece, nispi nemin yüzde seksen iki ila yüzde seksen beş olduğu kuluçka makinesinin ön gelişme bölmelerinde yirmi dört gün bırakılırlar. Bu bölmede yumurtaların her iki saatte bir çevrilmesi gereklidir. yirmi dördüncü günde döllülük kontrolü yapılan yumurtalar makinenin çıkış bölmesine yerleştirilirler.
Sıcaklığın otuz yedi buçuk santigrat derece, nispi nemin yüzde doksan iki ila yüzde doksan beş arasında olduğu çıkış bölmesinde dört gün kalan yumurtalar yirmi sekizinci güne kadar çıkmaya devam ederler. Değerli yetiştiricilerimiz, doğal kuluçkayla üretimde ise Pekin ördeği yumurtaları yerli ördek, tavuk, hindi gibi kuluçkaya yatabilen hayvanların altlarına konur. Çünkü Pekin ördeği anaçları yüksek verimli olduklarından gurk olma eğilimleri hemen hemen hiç yoktur. Kuluçkadan yeni çıkan civcivler otuz santigrat derece ile otuz beş santigrat derece civarında ısıtılmış odada bulunan ya yer sisteminde ana bölmelerine ya da ana makinelerine yerleştirilirler. İlk üç ila beş gün içerisinde civcivlerin burun, göz, karma damla aşıları yapılır. Pekin ördeği civcivleri ilk hafta çevreye karşı çok hassas olduklarından sularına antibiyotik takviyeli vitaminlerden karıştırılmalıdır. İlk dört hafta civcivlere yüzde yirmi ham proteinli Pekin ördeği başlangıç yemi verilmelidir. Üçüncü haftanın sonuna doğru ortalama sekiz yüz ila sekiz yüz elli gram ağırlığına ulaşan civcivler kontrollü olarak suya salınıp yüzmeye alıştırılırlar. Dördüncü haftadan itibaren semirtme kümeslerine alınarak bakım ve beslenmeleri sürdürülür. bir metrekare alana altı veya yedi palazın yerleştirildiği semirtme kümeslerinde hayvanlar yüzde on sekiz ila yüzde yirmi ham protein içeren palaz büyütme yemine alıştırılırlar. Bu dönemde ilk gün yüzde yetmiş beş civciv yemi, yüzde yirmi beş palaz yemi, ikinci gün yüzde elli civciv yemi, yüzde elli palaz yemi, üçüncü günse yüzde yirmi beş civciv yemi, yüzde yetmiş beş palaz yemi verilirken dördüncü günden itibaren tamamen palaz yemi verilir. İki aylık Pekin ördeği sekiz buçuk ila dokuz kilogram yem tüketerek yaklaşık üç kilogram ağırlık kazanır. Eti için yetiştiricilik yapılıyorsa iki ayın sonunda kesim yapıldığı takdirde etin kalitesinin yüksek olması, tüylerinin kolay temizlenmesi ve ekonomik olması sağlanmış olur. Palazlar dört buçuk ila beş aylık olduklarında anaç sürü oluşturmak amacıyla seçilirler. Yapılan seçimde hayvanın sağlığına, gösterişli olmasına, iriliğine ve bacak yapısının sağlamlığına dikkat edilmelidir. Dişiler beş ila altı ay içinde yumurtaya gelirler.
Bu dönemde yumurta yemi verilmeye başlanır. Ayrıca tabanına altlık serili dört ila beş ördek için hazırlanmış folluklar kümesin sakin taraflarına duvara bitişik olarak yerleştirilirler. Diğer hayvancılık kollarında olduğu gibi Pekin ördeği yetiştiriciliğinde de tedavi yerine koruma prensibiyle çalışılmalıdır. Kümes ve kuluçka hanelerde mümkün olduğu kadar temizlik ve hijyen kurallarına dikkat edilmelidir.